Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Sizlere Mart ayında ne kadar ikramiye ve tediye alacağınızı detaylı anlatacağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlarım beni iyi dinlesin. Bakın şimdi burada rakamları görüp de e, dinlememezlik yapmayın. Aha işte böyleymiş, bu kadar alacağım, tamam kapat. Öyle bir şey düşünme. Beni iyice dinle, rakamlara bakma. Öncelikle herkesten, tüm, tüm kurumlardan farklı olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda ikramiye bir yedi Mart, yani Mart'ın ilk haftasında ikramiye ödenecektir. Vergi istisnasız ödenirse otuz bir bin iki yüz altmış sekiz T L, vergi istisnalı şekilde ödenirse net olarak otuz dört bin yedi yüz seksen bir T L. Bu arkadaşlar sizin olduğunuz ildeki kuruma göre değişebilir. Yani mütemete bağlı, yani muhasebeye bağlı. Şöyle söyleyeyim, üç bin beş yüz on üç T L burada bir oynama var değil mi? Bu oynama arkadaşlar, düşünmeyin ki ay ben e, kaybettim, bana az yatırdılar falan, öyle düşünmeyin. Şöyle düşünmeniz gerek. Eğer ki ikramiye otuz bir bin iki yüz altmış sekiz T L alırsan demek ki maaşın üç bin beş yüz T L yüksek olacak. Eğer ki vergi istisnalı net otuz dört bin yedi yüz seksen bir T L alırsan maaşın düşük olacak. Yani bu üç bin beş yüz on üç T L ya maaşa ya da e, ikramiyeye verilecek, koyulacak, öyle söyleyeyim. Bu bu şekilde on beş Mart'ta da alacaksınız maaşınızı. Ne yani ne aldıysanız düşünün, yani ondan üç buçuk fazla ya da az Şubat'ta aldığınızın. Bir de arkadaşlar Şubat'a yirmi sekiz çektiği için yani üç yemiye az yatacaktır Mart ayı, Mart maaşı. Bir de bizim yirmi dört Mart'ta T D Y'miz var. Bu tarih herkese, tüm kurumlarda çalışan işçi arkadaşlar için aynı, aynıdır. yüzde on beş vergi diliminde on üç bin beş yüz kırk dokuz T L, yüzde yirmi vergi diliminde ise on iki bin yedi yüz kırk dört T L ödenecektir. Burası önemli, lütfen dikkatli dinleyin. Not. Mart'ın sonu yüzde yirmi vergi dilimine gireceğiz. Bundan dolayı kesinlikle alacağınız T D on iki bin yedi yüz kırk dört T L olacak. Eğer ki ikramiyeniz olmasa tabii yüzde on beş vergi diliminde alabilirdiniz. Lakin Mart'ta ikramiyeniz olduğu için Mart'ta alacağınız ikramiye yüzde on beş vergi diliminde, maaşınız yüzde on beş vergi diliminde. Maalesef T D artık Mart'ın sonu yüzde yirmi vergi diliminde alacaksınız. Böylelikle erkenden yüzde yirmi vergi dilimine girmiş olacağız. M E B işçileri için, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlarım için bilgilendirme bu şekildedir. Farklı sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.